Merhaba Feyza. Sonunda tanıştık.
Merhaba, nasılsınız?
Bana sen diyebilirsin. Böyle daha samimi olur.
Ah, tamam. Sen nasılsınız?
<laughs> İyiyim, teşekkür ederim. Sen nasılsın?
Ben çok iyi bugün. Seninle çok mutluyum tanışmak.
Ben de çok memnun oldum. İstanbul'u nasıl buldun?
İstanbul çok güzel. Benim otel Beşiktaş'ta. Ben sabah kahvaltı yapmak çok seviyorum.
Güzel. Bugün neler yaptın peki?
Bugün ben kapalı çarşıya gidiyorum ve çok güzel şeyler alıyorum.
Anladım. Harika. Bu cüzdanı aldın değil mi? Beğendin mi peki?
Evet, çok beğendim. Ama bir satıcı bana çok pahalı fiyat veriyor. Ben hayır diyorum. O da bana hiç yine de indirim yapmıyor.
Anladım. Peki başka neler yaptın?
Sonra vapura bindim. Benim vapur çok büyük. Manzara çok güzel.
Güzel. Boğaz turu yaptın yani.
Evet. Benim İstanbul çok seviyor.
Harika. Gel hadi sana anlatacağım birkaç bir şey var. Evet. Az önce Feyza ile biraz sohbet ettik ve fark ettiyseniz konuşurken çeşitli hatalar yaptı. Şimdi gelin bu hataları hep birlikte inceleyelim ve düzeltelim Feyza. Feyza benimle diyalog kurarken sen ve siz kelimelerinin kullanımını biraz karıştırdı. Sen kelimesini daha çok samimi olduğumuz insanlarla diyalog kurarken kullanırız. Örneğin arkadaşlar, aile veya yaşça küçük çocuklar olabilir. Siz kelimesini ise daha çok büyüklerimize, saygı duymamız gereken kişilere veya resmi makamlardayken kullanırız. Siz kelimesini aynı zamanda çoğul olarak hitap ederken de kullanabiliriz.
Ah, tamam. Sen nasılsınız?
Bu anlattıklarımdan yola çıkarak doğrusu ne sence Feyza?
Sen nasılsın?
Evet, biz Feyza ile arkadaş olduğumuz için, yakın olduğumuz için bana siz diye değil, sen diye hitap etmesi daha doğru olur.
17 Mart'ta bir meydan okumaya başlayacağımızı biliyor musunuz? Eğer bilmiyorsanız size kısaca anlatmak istiyorum. 17 Mart'ta tam 2 hafta boyunca sürecek bir meydan okuma başlatıyoruz. Bu meydan okumada Discord üzerinden sizlere her gün eğlenceli ve kısacık görevler vereceğiz. Siz de bu görevleri her gün yerine getireceksiniz. Görevleri yerine getirirken Türkçe öğrenmenin yanı sıra sizin gibi Türkçe öğrenmek isteyen insanlarla da tanışacaksınız. Ve yapmanız gereken şey çok basit. Açıklamalar kısmındaki linke tıklayıp herhangi bir kademeye abone olmak. Abonelik ve Discord'a bağlanma ile ilgili sorularınızı açıklamalar kısmında cevap bulabilirsiniz. Başka sorunuz olursa yorumlar kısmına bırakırsanız cevaplamaktan mutluluk duyarız. Sizleri aramıza bekliyoruz. Görüşmek üzere.
Feyza, doğru hatırlıyorsam cümle kurarken kelimelerin sırasını da biraz karıştırdın. Hatırlayabildin mi?
Olabilir. Ben çok iyi bugün. Seninle çok mutluyum tanışmak. Ben sabah kahvaltı yapmak çok seviyorum.
Türkçe'de cümle yapısı genelde özne başta, fiil de sonda olacak şekilde kurulur. Şimdi bu anlattığımdan sonra sence cümleyi nasıl kurmalıydın Feyza?
Ben kahvaltı yapmayı çok seviyorum.
Evet, bravo. Bu şekilde cümle kurmaya dikkat edersek daha doğru ve düzgün bir Türkçe kullanmış oluruz. Fiillere zaman çekimlerini uygularken de bazen çeşitli hatalar yapılabiliyor. Örneğin geçmiş zamanla ilgili bir şey anlatırken Feyza'nın yaptığı gibi şimdiki zaman çekimlerini kullanabiliyorsunuz.
Bugün ben kapalı çarşıya gidiyorum ve çok güzel şeyler alıyorum.
Burada biraz hata yaptın Feyza. Doğrusunu senden şimdi dinlemek istiyorum.
Bugün kapalı çarşıya gittim ve çok güzel şeyler aldım.
Bravo. Geçmiş zamanda bir şey anlattığı için geçmiş zaman çekimiyle cümle kurması gerekiyor. Türkçe'de konuşurken cümlelerimizi genellikle jest ve mimiklerle destekleriz. Ancak bu durum bazı farklı kültürden insanlar için kafa karıştırıcı olabiliyor. Ben de size Türkçe'de sıklıkla kullandığımız bazı jest ve mimikleri örnek olarak göstereyim. Başımı sağa sola sallıyorsam bu hayır anlamına gelir.
Diyorsam bu da genellikle olmaz veya hayır anlamına gelir. Kaşımı yukarı kaldırıp dinliyorsam sizi şaşırdığım anlamına gelebilir. Feyza diyalogda hayır derken kafasını yukarı aşağı doğru hareket ettirdi.
Ben hayır diyorum. O da bana hiç yine de indirim yapmıyor.
Ancak bu jest ve mimik evet anlamına gelir. Yani hayır derken kafanızı yukarı aşağı doğru değil, sağa sola oynatabilirsiniz. Ya da hayır şeklinde yapabilirsiniz. Anladın mı Feyza?
Anladım.
Türkçe'de bir şeye sahip olduğumuzu anlatırken sahiplik eklerini kullanmalıyız. Şimdi size diyalogdan Feyza'nın yanlış söylediği örnekleri bir getirelim.
Benim vapur çok büyük.
Doğrusu
Benim vapurum çok büyük. Benim otel Beşiktaş'ta.
bir yanlışın daha var.
Benim otelim Beşiktaş'ta.
Evet. Benim otel değil, benim otelim. Benim telefon değil, benim telefonum. Senin kamera değil, senin kameran. Bizim masa değil, bizim masamız. Sizin ev değil, sizin eviniz. Kelimeleri bu şekilde sahiplik ekleriyle kullanırsanız çok daha doğru bir Türkçe konuşursunuz.
Şimdi sıra sizde. Hadi size ufak bir sınav yapalım. Kurduğumuz cümlelerden hangileri doğru, hangileri yanlış bilmeye çalışın. Çalışma odamda masam var ve kitaplarım masamın üzerinde. Bu cümle doğru. Geçen yaz Antalya'ya giderim. Bu cümle yanlış. Doğrusu geçen yaz Antalya'ya gittim olmalıydı. Benim anne çok iyi aşçı. Her zaman çok güzel yemek yapar. Bu cümle yanlıştı. Doğrusu benim annem çok iyi bir aşçı. Her zaman çok güzel yemek yapar olmalıydı. İstanbul çok kalabalık ama insanları çok cana yakın.
Bu cümle doğru. Gerçekten mi? Bu mimik doğru. Merhaba Ahmet Bey. Nasılsın? Bu cümle yanlış. Doğrusu merhaba Ahmet Bey. Nasılsınız olmalıydı. Sen aldın yeni araba mı? Bu cümle yanlış. Doğrusu sen yeni araba mı aldın olmalıydı. Dün sinemaya gittim. Bu cümle doğru. Evet, bu elbiseyi çok beğendim. Buradaki jest yanlış. Doğrusu, evet, bu elbiseyi çok beğendim olmalıydı. Senin kalem ödünç alabilir miyim? Bu cümle yanlış. Doğrusunu yorumlar kısmına yazmanızı bekliyoruz.
Evet Feyza. Bir eğitici videonun sonundayız artık. Türkçeni iyi geliştirdiğimizi düşünüyorum. O yüzden kapanışı güzel Türkçenle, doğru Türkçenle sen yap. Hadi bakalım.
Bir bölümün daha sonuna geleceğiz.
Şaka yapıyorsun değil mi?
Şaka şaka. Bir bölümün daha sonuna geldik. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz beğen butonuna tıklamayı unutmayın. Yorumlar kısmına da birkaç örnek cümle yazarsanız seviniriz. Açıklamalar kısmındaki linklerden ailemize katılabilir ya da Instagram takipçimiz olabilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşene dek kendinize iyi bakın. Oldu mu öğretmenim?
Çok iyi oldu. Tebrik ederim.
Herhangi bir aboneye abone olun. <laughs>
Olmamış.
Sizler de yorumlar kısmına birkaç tane.
Yavaş konuş kızım. Süper easy yapıyoruz.
Aa, süper easy.
Ne oluyor? Ya bir dedik diyeceksin de bitsin artık ya.
Dedik ya. Çok kalabalık. Allah.